İspanya seyahati mi kazanmak istiyorsunuz yoksa La Liga VIP maç izlemek mi? iPhone 16 Pro mu yoksa kutusundan çıkmamış bir MacBook mu? Ya da iPad Pro mu ya da PlayStation 5 mi? Bunları kazanmanın kısa yolunu anlatıyorum. Toplanın. Bitget'e üye oluyorsunuz. Ekranda gördüğünüz Join yani katıla tıklıyorsunuz. Kaydoluyorsunuz. KYC'yi tamamlıyorsunuz. Direkt 10 dolar cebinize geliyor. İlk işleminizi yapıyorsunuz, yani işlem hacminiz de 100 dolar ve üzerinde oluyor. Al sat mesela 20 dolar 5 kere alıp satabilirsiniz. Böylece de 20 dolar kazanıyorsunuz. Toplamda 30 doları kaydolup KYC yapıp işlem yaparak kazanıyorsunuz. Videonun başında bahsettiğim VIP maç bileti, iPhone, MacBook, iPad'leri de arkadaşlar çekilişte kazanma şansını yakalıyorsunuz. Bu bahsettiğim kampanya ilk 1000 kişiyle sınırlı. Elinizi çabuk tutun. Ben size elimden geldiğince hızlı haber vermeye çalıştım ki bu şekilde yararlanabilirsiniz. Yeni yılı Bitget'le kutlayın. 100.000 dolarlık ödül havuzundan payınıza düşeni alın. Bitget'e üye olmak için video açıklamasındaki linki tıklayın. Mevcut Bitget hesabınız varsa KYC yapmadıysanız farklı bir e-mail ile kayıt olup KYC yapabilirsiniz. Yeni yıl umarım hepinize mutluluklar getirir. İyi seneler arkadaşlar.